Selamlar herkese, yepyeni bir çiftçicraft bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden efsane serimize devam ediyoruz. Bu videoda efsane şeyler yapmaya çalışacağız. Yani eğer yapabilirsek. Eğer videomuza like atıp kanala abone olduysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bu videoda kendimize bir tane traktör yapacağız. İlk önce traktör yapacağız tabi. Çünkü beklenen olay odur. Traktördür. İlk önce kendimize bir tane traktör yapacağız. Sonra da şu hayvanlara artık hayvancılık işine girmemiz lazım. Yani yavaş yavaş çiftçilik işine girmemiz gerekiyor. Hayvanlara bir tane ahıl yapacağız. Bu kadar. Zaten bunlar bir videoyu kaplar. Muhtemelen 2-3 saatlik bir olay beni bekleyecek. Tabi siz 10 dakika veya 15 dakika falan izleyeceksiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Çayınızı kahvenizi alın. Keyfinize bakın. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu traktörümüzü bir yapalım. Traktörü nasıl yapıyorduk? Evet arkadaşlar, crafting table'ımızı açtık. Et ve hiç yazalım. Ve hiç. Evet, ilk önce craft etmemiz gereken workstation. Açık gri beton, kırmızı beton. Sadece bunlar mı var? Diyor olamazsın ya. Tamam neyse. Betonla kumla çakıldı herhalde. Aynen. Açık gri ve kırmızı. Şu var. Tamam, bundan kırmızı renk oluştururuz. Bayağı bir yapalım. Ve gri. Griyi nasıl yapabiliriz? İsmini hatırlamıyorum da şurada mürekkep. Mürekkep kesesi. Mürekkep kesesi yok. Siyah boya. Siyah boya nasıl yaparım? Mesela var mı? Siyah boya. Bundan olur. Bundan olur. Ve bundan olur. Başka yok mu ya? O zaman birazcık mürekkep avlayalım. Ben bunları da avladım diye hatırlıyorum da. Şuralarda bir yerlerde yine büyük ihtimal çıkar. Onlardan avlayalım. Traktörümüzü yapalım. Ben hemen siyah boya yapıp geliyorum arkadaşlar. Gri boya yapıp geliyorum. 7 tane oldu. O yeterli olur. Bakın yerli değirmenimiz de dönüyor. Hadi bakayım. Önceki videoyu izlemeyen varsa kanala gidip izleyebilir arkadaşlar. Sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz veya açıklamalardaki kısımdan videoya ulaşabilirsiniz. Oynatma listesi zaten var. Evet, şimdi bunu yaptık. Bir de beyaz boya. Yünümüz falan var da biz kemikten oluşturabiliriz beyaz boyayı. Tak tak tak. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlar illaki işe yarar. Sanki kemiği bir şey yapıyoruz da. Bak yine 64 tane yaptık, görüyor musunuz? Shift'e bastık. Şunu da boyaya çevirelim. Gerisini atalım buraya. Gri renk yapacağız. Hemen uyuyalım, uyanalım. Sabah olsun. İşimize öyle devam edelim arkadaşlar. Daha buraları ışıklandırmadık bile. Yani güvende değil. Ve gri. Gri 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 gri. Gri boya yapalım. İlla boya mı yazmam lazım? Şundan 4 tane yaptık attık. Şimdi tekrardan et vyc miydi lan, yine unuttuk ha. Ve hiç ve hiç. Et ve hiç yazıyoruz. Ve buradan ilk önce bunu yapacağız. Gri, açık gri beton ve normal beton yapacağız. Şunu çevir. Ve hiç yaz tekrardan. Beyiç der gibi Beyiç Türkçe. Sonra bunu da buraya koyalım. Şimdi bize ne lazım? Traktör lazım arkadaşlar. Traktör. Mavi renk yapacağız. Ford'u bilenler bilir. Mavi renk. Yani traktörlerin hasıdır. <laughs> Şimdi bizim demir külçesi lazım. Siyah yün lazım. Allah'tan siyah şeyi fazla toplamışız. Hemen buradan yün. Yünü aldık. Siyah boyayı alalım. 4 tane tam var ha. Şunları çevirebildiğimiz kadar çevirelim de. Tamam. Yünümüzü aldık. Demirimizi aldık. Alacağız yani. Demir. 50 tane. Ha, burada varmış. Şunları da eritelim bir yandan. Muhtemelen yetmeyecek arkadaşlar. Kömür aldık. Seni de buraya atalım. Seni de buraya atalım. Tamam. Bunları da buraya at. Muhtemelen bu kadar demir de yeterli olur. Siyah yün, kızıltaş. Aldık kızıltaşı da. Sonra panel. Evet, panel.
Panel, panel, panel. Bu panel. Betonla ne alakası var bunun? Stone tier, wood tier, iron tier. Iron tier yeterli olur ya. Şu ne? Şimdi ilk bunu yapacağız. Tak, tak. Bunu yaptık. Sonra şunu at. Large'dan stone'a geçtik. Bizde stone nasıl var ya? Neyse bunu da at. Sonra taş. Aa bu kolaymış lan. Bunun için ne kullandı ki? Çok da bir şey kullanmadı. Gold bile yaparız ha. Başka? Elmas yapar mı? Elmas da yaparız lan. Hızı değişiyor herhalde. Aynen. Aa, oo. İyi güzel tamam. Bunu da yaptık. Şurada ne diyor? Akeler bilmem ne. Bir de teker yapacağız. Teker istediğimiz gibi yapabiliriz. Yaptım ya reis. Ne bu? Tam işte motoru da. Required teker. Kış lastiği. Tüm biyomlar için. Toprak. Ruining falan filan. Biz bunu yapar mıyız? Bundan yok ki bende. Şu yok. Neyse. Muhtemelen bu olur ya. Aa oluyor lan. Bunu at. Bunu at. Ve demirler lazım. Şunu alabilir miyim? Tamam. Aa siyah yün yine yok. Biz yine siyah boya aramaya gideceğiz yani. Şurada aha mavi. Mavi traktör yapacağız. Mavi renk lazım bize. Çiyan mavisi mi lan? Bunu muhtemelen siyah boyayla biz biraz şey yaparız. Kapatırız herhalde. Normal maviye dönür. Veya lapiste de mavi oluyordu herhalde. İyi bak buralarda falan doğuyor yani. Güzel. Artık yavaş yavaş çiftçiliğe girmeye başlayacağız. Hani şu anda 7 bölüm falan oldu. Hatta bu 7. bölüm aynen. Çiftçiliğe dair fazla pek bir şeyimiz yok. Çünkü gelişme aşamasındaydık. Biraz da paketi falan keşfettik. Dünyaları keşfettik. Artık yani yerleşeceğimiz devasa bir yer var. İlk başta nereye kurulmuştuk? Şuralarda bir yere kurulmuştuk. Hatta başlangıç evimiz de burada. Şimdi daha güzel yeri bulduk. Artık gelişebiliriz. Şimdi yavaş yavaş çiftçiliğe gireceğiz. Çiftçiliğin en önemli adımlarından biri de hayvancılıktır. Hayvancılık için ahır yapacağım. Ahır yapacağım. Yani bu ahırı da güzel yapmak istiyorum. Bir de bu mod paketinden gelen olayları kullanmak istiyorum. Şimdi siyah. Şunu koyayız yanına. 8 tane yapalım mesela. Sen ekstradan bir şey istiyor musun? Siyah yün burada istiyorsun zaten de tekerde. Şu normal tekeri yapalım bir de. Mesela şöyle. Siyah başka var mı? Yok. Fazla da yok. Şu ikisinden birini deneyeceğiz. Şunu alayım ben. Bunu arabada kullanabiliriz. Aslında bu da bok gibi lan. Neyse bu daha iyi ya. Arabada şunu kullanırız. Bir de şuraya renk koyacağız. Renk. Onu da kırmızı değil. Ben mavi seviyorum. Aa, mavi. Mavi. Mavi renk. Ha, iki tanesini yan yana koyarak. İki tanesini yan yana koyarak yapabiliyormuşuz. Tamam. Evet, craft ettik. Bunu açmak için bir de anahtar lazım bize. Anahtarı da yapalım hemen. Anahtar, anahtar, anahtar. Şu muydu? Hammer, key. Hammer'dı herhalde ya. Bu wrench mi lan acaba? Dur deneyelim ya. Şu herhalde hammer. Benim bildiğim bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bidon yapacağız. Şöyle bidon. Tamam, bunu attık. Ve bunu doldurmak için başka bir şey lazım mı? Ha şu. Bundan yapacağız. Oha. Sen ne kadar alıyorsun mesela? Neyse bundan yapalım. Bir tane de bundan yaptık. Ve başka bir de bundan. Ha kömür bloğu. Ha bunu Atari kafa yapmıştı ya şeyden. Mod paketiyle kendi demişti. Kolaylaştıracağım ben sizin için demişti. Allah razı olsun. Tamamdır. Şimdi olaylarımız hazır. Bunu tabii ilk buraya koyalım. Ondan sonra içine dur öyle değil. İçine şunları koyacağız. Tak tak. Sonra bunu alacağız. Ha, bu böyle basılı tutunca doluyormuş zaten. Tamam, boşalttık. Şimdi bunları da atalım. Evet, artık traktörümüzü açma vakti geldi. Şöyle pat, bununla değilmiş. Demek ki yanlış yapmışız. Şu olabilir. Deneyeceğim. <laughs> Hatırlamıyorum şu an.
Evet. Wrench'leymiş. Açılışını gösteremedim. Neyse, Atari Kafa'nın kanalına gidin, orada var arkadaşlar. Ve bunun şurada küçücük bir yeri var. Böyle dolduruyoruz. Abi Ford sıkıntılı bir teker ya. Şuna bak, tipsiz tipsiz. Ama bakın. Bunun zaten şeyi motorundan dolayı manevra şeyi sıkıntılı. Biz bu traktörü bu yollarda nasıl kullanacağız arkadaşlar? Acaba tekerden dolayı olabilir mi lan? Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu bırakalım. O kadar da manevrası iyi değilmiş. Şimdi sıra geldi hayvanlarımızı koyacağımız yere. Yani ahırımıza. Ahırı neyden yapacağız? Bakın burada ne var? Tabii ki de karşıda mesa biyomumuz var. Oradaki toprakları neyden toplayacağım? Vein Miner'la şu kazmaları, gereksiz kazmaları alacağım. Mesela şu var, bu var, kırılabilir. Bu var. Bunların hepsi fazlalık kazmalar. Şimdi buraya gidiyorum. Buradaki kırmızı terakotaları veya işte kırmızı terakota olmasına da gerek yok aslında da kırmızı terakota bulursak direkt Vein Miner'la alırız. Tabi buralara fazla yerleşmeyeceğimiz için buradakini değil de şundan terakota almayı tercih ederim. O yüzden oraya gidelim. Hızlıca hemen terakotalarımızı toplayalım ve bu build'imize başlayalım. Umarım beyaz terakota da vardır. Red Rock diyor. Bunları birleştirirsek ne olur? Brick olur. Ha, bunlar terakota değil miymiş ya? Yo, var işte terakota. Şunlardan da alacağım. Bunlar da güzel benziyor. Böyle seviyeleri aşağı indirmeye çalışıyorum da demek ki buranın hep böyle arkadaşlar yani. Bu şekilde bir olayı var demek ki buranın da. Evet, şimdi şunların hepsini atalım. Bizim çip de yapmamız lazım da onu artık diğer bölüme. Kırmızı terrakota. Şuraya hemen kırmızı beton, kırmızı çimento, kırmızı terrakota yazalım. Var mı? Var. 48 tane yapabildik. Peki kırmızı boya pancardan yapabiliyoruz. Bundan yok, bundan yok, bundan var. Evet arkadaşlar, biraz keşiften sonra zaten açtığım yerde şurada görünür mü? Görünür. Buralara kadar. Aa lan bak, buraya kadar geldim genelde. Şuraya bakmadım, açmadım. Burada da güzel bir yer beliriyor artık diğer bölüme like atarsanız eğer. En az 10 like istiyorum arkadaşlar. 10 like'tan sonra oraya bakacağım ne varmış diye diğer bölümde biraz da eğlence olur bizim için. Evet, devam edelim artık şu yapımızı yapalım değil mi? Şimdi şuradan ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle şunların hepsini bir kapatalım. Şu yemek hariç ki üzerimize malzeme almasın. Şimdi demiştik ki kemik tozuyla şunlardan biri çoğaltılabiliyordu. Hatta ben şunlardan 32 tane alayım. 32 tane çoğaltalım bundan. Bundan da ikişer tane falan boya çıkıyordu. Bize boya bayağı bir yetecek yani. Tamam, bunu yaptık. Şimdi bunun 3 tanesini numune olarak buraya atıyoruz. 64 tanesini çevirdik ve buradan kırmızı terrakota. Nerede o? Burada. Tamam, bayağı bir yapalım. Bunlar anca yeter zaten bize. Şunları çevirdik. Kırmızı terrakotaların hepsini üzerimize aldık ve beyaz terrakota yapmamız lazım. Beyaz. Beyaz terrakota çok da kötü görünmez ya. Şöyle 4 tane falan da beyaz terrakota yaptık. Şimdi bunun çatısını yapmamız lazım. Çatıyı da bu modlardan birinden yapacağım. Onu ben biraz bir seçeyim bulayım. Ondan sonra geriye geleyim. Evet arkadaşlar, çatıyı ve marble'la farklı bloklar yaptım. Bunlarla beraber artık build'imizi yapmaya başlayacağız. Hazırsanız hızlanalım birazcık. Size de güzel bir seyir olsun. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonunda burayı bitirdim. İlk önce size dışarıdan göstereyim. Ondan sonra ayrıntılı bir şekilde içinde görürüz. Bu modun verdiği şeyleri kullandım. Duvarları kullandım. Şurada, tamam, orası zaten ışık geliyor diye orayı kapamıştık. Evet arkadaşlar, dışarıdan bu şekilde görünüyor. İçeriye girdiğimizde burada tavuklarımız var. Tavukları buraya koydum. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Burada her zamanki gibi dönüştürücümüz var. Sanırım kuvarsları dönüştürmüyorum mu acaba? Kuvarsları dönüştürmesine gerek yok mu diye düşünüyorum. Herhalde yok. Neyse. Tamam, burası kalsın. Kuvarslar uzun süre yapmıyor da olabilir. Belli olmaz. Böyle bir olay var. Şurada yine küçük masalarımız var. Burada da üst kat var. Üst kata çıkış yok. Gerek de duymadım zaten. Burada samanlar falan var. Üst katta fazla bir olayımız yok. Şöyle çıktığımızda buraya hayvanlar rahat rahat girip çıkabiliyor. Aha, senin kafandaki ne lan? Burada su içtikleri yerler var. Birkaç tane de inek bulabildim. Oradaki koyunları getirdim. Birazını da öldürdüm. Burada da yine su içtiği yerler var. Başka da bir olayımız yok. Şöyle de bir yapı bloğundan yapıyı yaptık. Buralara da podzol falan ekledik ki daha güzel bir görüntü olsun. Gayet hoş oldu. Burada da traktörümüz var. Şu traktörü şöyle önüne çekelim. Buna da yine yerler yaparız. Traktöre yer yaparız. Şöyle koyalım traktörümüzü de. Tamamdır. Olaylarımız böyle arkadaşlar. Evet, daha fazla çiftçicraft için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Bu arada arkadaşlar birisi de yorumlarda yazmış işte Atari Kafa'nın, yani Sinan abinin modunu çalmışsın, onun tekrarını yapıyorsun gibisinden bir şeyler yazmış. Saçma, saçma sapan. Zaten ben videolarda da belirttim arkadaşlar Sinan abiden bunu aldığımızı. Sinan abiye de böyle bir mod yaptığı için teşekkür ediyoruz. Umarım kendinize de YouTube'a <laughs> döner diyoruz. Böyle saçma sapan yorumlara gerek yok diyorum ve herkese bay bay.